Merhaba, düz dünyanın mantık dışı iddialarına yanıt verdiğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda küre dünyada gerçekleşen bazı olayların düz dünyada neden gerçekleşemeyeceğini anlatacağız. Bunun yanında düzcülerin bazı iddialarına da yanıt vermiş olacağız. İyi seyirler. Ayın evreleri düz dünyada oluşabilir mi? Ayın dünya ve güneşe bağlı konumuna göre belli bir kısmı aydınlık, diğer tarafı ise karanlık gözükür. Buna ayın evreleri denilmektedir. Ay hangi evredeyse dünyanın her yerinden o evre görülür. Peki dünya düz olsaydı ne olurdu? Bunu şekil üzerinden açıklayalım. Bu konumdayken bu noktadan bakan için ay dolunay evresinde görülürken, bu noktadan bakan için ilk dördün evresinde görünecektir. Peki gerçek hayatta bu durumu gözlemliyor muyuz? Hayır. Eğer düzcüler bu durumun gerçekleştiğini iddia ediyorsa aynı tarih ve saatte farklı konumlarda kaydedilmiş farklı ay evreleri görüntülerini insanlarla paylaşmalıdırlar. Ama ayın evrelerini açıklayamayan düzcüler ayın bir toprak parçası olmadığını, plazmadan, ışıktan meydana geldiğini söylemeye başladılar şimdilerde. Öyleyse bir başka iddiaya geçebiliriz. Ayın ışığı soğutur iddiası. Ayın kendi ışığı olduğu ve bu ışığın da güneş ışığından farklı olarak soğukluk verdiği iddia ediliyor. Düzcüler bunun için gece vakti bir deney gerçekleştirmişler. Bunun için de bir şemsiye altındaki gölgelik alanı kullanıyorlar. Gökyüzünde ay varken şemsiyenin altındaki gölgenin sıcaklığı ay ışığı gören yerin sıcaklığından fazla çıkıyor. Bu sonuca bakarak da ay ışığının soğuttuğunu iddia ediyorlar. Gündüz vakti toprak güneş ışınları sayesinde ısınır. Gece ise yavaş yavaş soğumaya başlar. Ancak soğuyan toprağın üzerinde şemsiye gibi bir engel varsa bu soğuma daha yavaş gerçekleşir. Yani sıcaklıkların farklı çıkmasının ay ışığı ile bir ilgisi yok. Peki ay ışığının soğutmadığını nasıl ispatlayabiliriz? Bunun için de bir deney yapılıyor. Bu deneyde aya doğrultulmuş bir teleskop var. Ayrıca teleskoba bağlanan termometre ile ay ışığının sıcaklığı ölçülüyor. Ardından teleskobun yönü ay ışığından başka bir yere çevriliyor ve tekrar sıcaklık ölçülüyor. Sıcaklıklar şu şekilde.
Ay ışığı daha sıcak çıkıyor. Deneyi yapan kişinin doğrudan ay ışığı sıcaklığını ölçmesi düzcülerin bir iddiasını da çökertmiş oluyor. Dünya küre ise eğim nerede? Düzcülerin en temel sorularından biri de bu. Eğim nerede? Uçaklardan çekilmiş kamera görüntüleri kabul edilmez. Nedeni bu kameralarda balık gözü mercek kullanılmasıdır. Ancak denizlere bakarak bile eğimi görebilirsiniz. Şimdi size eğimi birkaç örnekle göstereceğim. Bir geminin denizde ilerlemesini time-lapse olarak görüyorsunuz. Geminin gövdesindeki yazıya ve arkasındaki kapaklara dikkat edin. Gemi yakınken yazının ve kapakların tamamını görebiliyoruz. Ancak gemi uzaklaştığında hem yazının hem de kapakların tamamını göremiyoruz. Neredeyse yarısı yok. Bu görüntüde de gözlemcinin yerden yüksekliği azaldığında karşı kıyıda yüzmekte olan bir feribotun nasıl görünmez hale geldiği görülüyor. Şimdiki görüntü İngiltere'den. Gördüğünüz yapı ise Eddystone Deniz Feneri. Gerçek boyutu şu şekilde olan deniz fenerinin bir kısmının eğimin altında kaldığı açıkça fark edilebiliyor. Düz dünyada gece ve gündüz nasıl oluşuyor? Düz dünyanın savunucularından Rob Skiba kendi kanalında bu animasyonu paylaşmış. Yine düzcülerin önde gelen isimlerinden biri olan Dave Murphy de gece ve gündüz oluşumunu şöyle açıklıyor.
Imagine a table two meters wide in a completely dark room, and you're holding a, a small but very bright light bulb, three point four millimeters across, and you were holding it about thirty-one centimeters above the table. What you'd see is a circular pool of light directly on the table, you know, beneath the light bulb. But on the other side of the table, it would be in darkness. Now, it seems to our mind that um, if you were on the uh, other side of the table, you would see the light because it's, you know, above the, above the table. But that's not true, because on that part of the table, it's in darkness, meaning that the light isn't physically reaching that part of the tabletop.
Murphy'nin iddiasındaki hatayı fark ettiniz mi? Murphy sanırım güneşi de düz zannediyor. Çünkü küresel bir gök cismi olan güneş üç yüz altmış derece ışık yaymaktadır. Ama Murphy'ye göre güneşin tek yönde ışık veren bir el fenerinden farkı yok. Düzcülere göre yaklaşık altı bin kilometre yukarıda olan güneşin bu noktadan görülüp bu noktadan görülmemesinin nedeni ne olabilir? Buna da bir açıklama bekliyoruz ama en mantıklısından olsun. Evet, düz dünyanın mantıksızlıkları bitmez. Biz de elimizden geldiğince bu mantıksızlıklar hakkında videolar yapmaya devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.